Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erşan Bey. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bayağı bir süre video atamamışım. Buna da size özür dilerim. Şimdi arkadaşlar lafı uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bol bol video gelecek bundan sonra. Sen bir uç. Jesse geldi. Öldü o. Şöyle kendimizi salalım topu. Hayır Jesse öyle bir şey yok. Jesse bana bir şey yapamaz orada. Ve gol. Evet arkadaşlar, gol attık. 1-0 kazanıyoruz. Sonuç şöyle. Top aldım. Kaç, koş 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 koş. Bir şey yapamazsın sen. Ne? Nasıl atamadım? Tarık öldürürsün onu. Sen nereye gidiyorsun Colt? Sen ver bakayım şu topu bana bir kere. Tak tak. Hayır ya. Neyse. Arkadaşlar öndeyiz. Hayır. Hayır. Kale boş kaldı. Şunları alın arkadaşlar. Lütfen. Dikkat ol. Hayır. Lan Colt. Colt öl Colt. Colt öl artık. Lütfen Colt. Heh, böyle. Geberirsin işte. Sakın verme. Tamam Penny sensin. Adamsın Penny. Penny atarsın artık o golü. Atamazsın değil mi? Herkes beni bekliyor. Salaklar. Gola bakın. Gol. Tak. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar. Video bir dakikalığına kesiyorum. Yok ya. Devam. Kesiyorum. Evet arkadaşlar. Annem bağırmıştı. Bakkala gitti. Tamam gitmiştim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ne oynasak ne oynasak. Çift hesaplaşma, tek hesaplaşma. Bence tek hesaplaşma oynayalım. Evet, girişimizi yapıyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Şu kutuyu buradan kıralım hemen. Koş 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 koş. Üzgün emoji. Bu arkadaşlar yeni karakter geldi, efsanevi. Şöyle sana, hayır, Nita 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 Nita. Abi hep bana böyle oluyor. Şu Nita'yı hiç sevmiyorum. Siz istediniz lan. Neredesin? Tamam o zaman. Şimdi görürsünüz. Lan bu senden korkan senin gibi olsun. Gereksiz yere ulti atmayacağım. Şöyle öl. Aferin. Mr. P'nin bebeği. Ne yapayım burada velet? Şimdi bunlar beni araya almaya bakıyor. Siz şöyle bir ultiye bakayım. Sana ben onları kaptırmam. Çek. Öl artık sen. Aferin. Sen orada sakın öyle şeyler yapma. Teşekkürler dostum. Mr. P seni halletmek istiyorum hemen. Mr. P geberir misin artık? Duvar arkası vurmuyor salak. Tarettiğine senin ben sıçayım. Öl lan. Kurşunlarımı bir doldurayım. Şşş, yok ya. Buna. Hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hayır. Hayır. 7 kupa kazanıyoruz. Arkadaşlar şimdi görevlerimize bakalım. Görevler. Aha var. Ya hadi bakayım. Ben bir an önce geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an görevleri yapmaya çalışıyoruz. Barley. Sen kime şekil yapıyorsun?
Arkadaşlar bu arada Max'in kapak fotoğrafı değişmiş. Ölürsün artık sen Nitar'dan. Hayır öyle bir şey yok. Öyle aklına getirme. Korkutturuyorsun beni. Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Çok az, çok az bir miktarda abonem var. Lütfen abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika oynuyorum bu oyunu. Bu oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi değil ulti atma zamanı. Şimdi atacağım. Ona da şöyle yapacağım. Şunu alıp 3 materyal oldu. Şunu da öldürelim. Robot geliyor. Kaçın. Geliyoruz, çek. Evet. Şimdi sıçtınız. Legami, Fegami. Arkadaşlar hemen şimdiden 10 can ve 3 2 1 bitti. Tabii ki tekrar diyoruz. Arkadaşlar şunu görevi hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an ben bir görevi yaptım. Arkadaşlar şu kutu, büyük kutuyu açıp videoyu kapatacağım çünkü çok uzun oluyor. Evet şimdi açıyoruz. İnşallah bir şey çıkar. Totem yapacağım. Bir dakika. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir totem yapacağım. Evet şöyle gidiyoruz. Evet yazdım. Dolu an. Evet şimdi büyük kutuyu açabiliriz. Lütfen bir şey çıksın. Lütfen. Arkadaşlar ben bakmayacağım. Söz veriyorum. Evet açıyorum. Ne geldi? Çöp. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Şu çıksa yani çok sevineceğim. Ama da yakın bir zamanda çıkacak. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Gördüğünüz gibi şu an 1000 kaç? 1367 kupayız. Arkadaşlar, size ID'mi, arkadaşlık ID'mi gösteriyorum. Gördüğünüz gibi. Şu yeşilleri var ya, onları arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız onu vurmalısınız ve bana arkadaşlık atıyorsunuz. Arkadaşlar, herkes atan kabul edeceğim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Like atmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.